Kars Ani Harabeleri ikinci Bölüm. Mimari Eserler. Abukemrin, Gregor Kilisesi. Ani Kralı ikinci. Gagik tarafından dokuz yüz doksan sekiz yılında Gregor adına yaptırılmıştır. Ani Katedrali, Surp Astvadzadzin Kilisesi, Azize Meryem Katedrali, Beşik Kilise, Fethiye Camii. Yapım tarihi ve banisi, kaynaklar ve kitabelerine göre katedralin yapımına ikinci. Sımbat zamanında başlanmış, Kral Gagik'in karısı Kraliçe Katranide tarafından bin bir yılında tamamlattırılmıştır. Yapının mimarı Tırdat'tır. Yeri, Ani'nin orta kısmında Emir Ebul Manuçer Camii'nin kuzeydoğusunda yer almaktadır. Mimari tanıtım, kırmızı, siyah ve kahverengimsi düzgün kesme taşlarla inşa edilen yapı üç basamaklı bir kaide üzerine oturtulmuş olup dışta doğu-batı yönünde dikdörtgen, içte haç planlıdır. Ancak bazı araştırmacılar kubbeli bazilika planına sahip olduğu görüşündedir. Katedralin kuzeydoğu duvarına bitişik olarak kare planlı bir ek mekan, doğu duvarı önünde ise bir şapel ile iki mezar odası bulunmaktadır. Yapıya kuzey, güney ve batı cephe eksenlerindeki birer kapıdan girilmektedir. Katedralin cephelerinde çok sayıda kitabe vardır ve karşılıklı cepheler yaklaşık eş düzenlemeye sahiptir. Kuzey ve güney cephe, ince sütuncelerle bağlanan ve eş yüksekliğe ulaşan doğu bölümde beş, batı bölümde dört adet kör kemer dizisi ile hareketlendirilmiştir. İçteki ilk kemer gözlerine birer üçgen niş yerleştirilmiştir. Doğudaki nişin doğusundaki ilk kemer gözüne bir mazgal pencere ile bunun üst kısmına iki yuvarlak pencere açılmıştır. Güney cephede, batıdaki nişin batısındaki iki kemer gözüne de birer mazgal pencere yerleştirilmiştir. Ancak kuzey cephenin batı bölümü yıkılmış durumdadır. Bu cephelerin, içte haç kollarına denk gelen orta bölümüne, önlerinde şimdi yıkılmış olan bir sundurmanın bulunduğu, yarım daire kemerli birer kapı açılmıştır. Kapıların üstüne ve iki yanına birer pencere yerleştirilmiştir. Üstteki pencereler daha büyük boyutludur ve dışa taşkın düz bir silme ile kuşatılmıştır. İki yandaki pencereler ise güney cephede, yarım daire kemerli çökertme niş içine oturtulmuştur ve nişlerin kemer alınlığına birer kartal motifi yerleştirilmiştir. Cephe alınlıklarında da birer yuvarlak pencere görülmektedir. Güney cephenin bu orta bölümü ile pencere ve üçgen nişleri taçlandıran kemerlerin kuzeydekilerine göre daha süslemeli olması, güney cephenin vurgulandığına işaret etmektedir. Doğu ve batı cephe ise ritmik olarak bir geniş bir dar tutulmuş beş arkadla bölümlenmiştir. Doğu cephede merkezin iki yanındaki arkadlara birer üçgen niş, merkezdeki kemer gözüne büyük boyutlu bir, dıştaki kemer gözlerine ise altlı üstlü yerleştirilmiş iki mazgal pencere açılmış, bunlar omega biçimi kemerle taçlandırılmıştır. Batı cephede ise üçgen nişler yoktur. Merkezdeki kemer gözüne yine önündeki sundurması yıkılmış olan yarım daire kemerli bir kapı, bunun üzerine büyük boyutlu bir ve dıştaki kemer gözlerine daha alt seviyede ve daha küçük boyutlu birer mazgal pencere açılmıştır. Cephe alınlığında da kademeli silmelerle çevrelenmiş yuvarlak bir pencere bulunmaktadır. Beşik çatı ile örtülü haç kolları arasında, deprem nedeniyle yıkılmış olan kasnağın, günümüze ulaşmış silindirik alt bölümü görülmektedir. Arak, Eltos Kilisesi. bin otuz bir yılında inşa edilen kilise patrikhane olarak yapılmıştır. bin altmış dört yılında Selçukluların Ani'yi ele geçirmeleri ile kervansaray haline getirilmiştir.
Bagnayır Manastırı. Bagnayır Ermeni Manastırı'nın kalıntıları, Ani'den birkaç mil batıda, Aladağ'ın yan tarafında, Kozluca adlı köydedir. Bagnayır adı, ateş sunaklarının mağarası demektir ve o yerde daha eski bir Zerdüşt mabedi olabileceği kanaatini uyandırır. Manastırın geçmişiyle ilgili tarihlere, birkaç Ortaçağ Ermeni edebi kaynaklarında rastlanır. on birinci yüzyıl tarihçisi Stefanos Asoik, manastırın, dokuz yüz seksen dokuz yılında Vahram Pahlavuni tarafından inşa ettirildiğini anlatır. Bakireler Manastırı. Bu küçük manastır, şehirden ayrı konmuş, Arpaçay'a nazır kayalık burundadır. Azize Hripsime'nin bakire şehitlerine adanmıştır ve bir rahibeler topluluğunu barındırmış olabilir. Çevrili bir avlunun içinde, birkaç binanın kalıntıları vardır. En önemli yapı, belki de on üçüncü yüzyılda inşa edilmiş küçük, narin ve çok çekici bir kilisedir. Şimdi ise son derece güzel ve romantik bir harabedir, bir kayalığın doruğuna tünemiş, kırmızı taştan yapılmış küçücük ve şirin bir yapı. Aziz Krikor Kilisesi'nin bir yazıtı, yakın civarda Tigran Honents tarafından restore edilmiş Bekents adlı manastırdan söz eder. Bekents'in, bu manastır olduğu iddia edilmiştir. Beş Kilise Manastırı. Türkçe, Beş Kilise olarak bilinen bu güzel manastır, Ani'nin yaklaşık yirmi beş kilometre güneybatısında, eski adıyla Tekor olarak bilinen Digor ilçe merkezine yakın vadinin içinde üç kaya çıkıntısı üzerine kuruluymuş. Manastırın toplamda, hepsi kubbeli ve özenle kesme taştan yapılmış beş kilisesi varmış. Bunlar, Aziz Karapet, Meryem Ana, Surp Astvatsatsin, Aziz Stefanos, Aziz Krikor ve Aziz Sarkis kiliseleriymiş. Günümüzde sadece Aziz Sarkis Kilisesi kalmıştır. Kiliselerin, manastırın kuruluşuna veyahut kiliselerin inşasına ilişkin tarih ve şerait ışık tutacak yazıtları yoktur. Manastır, on üçüncü yüzyıl Moğol istilasından sonra terk edilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş sekizde, Kars bölgesinin Rus yönetimine geçmesiyle beş kilise, Ermeni kilisesine devredilmiştir. Binalar onarılmış, manastır yeniden ibadete açılmıştır. Keşiş ve hacılar için konaklama imkanı düzenlenmiştir. Bunlar, en büyük çıkıntının kenarına, aşağıdaki vadinin içindeki nehrin yanına ve de Aziz Sarkis Kilisesi'nin kuzeybatısına inşa edilmiştir. Aziz Sarkis, bin dokuz yüz seksen dokuz depremiyle ağır hasar geçirmiştir. Binanın beton çekirdeği parçalanmıştır ve kilise şimdi büsbütün yıkılmak üzeredir. Ebul Muammeral Cami, Boz Minare. Ani kentinin orta kısmında yer alan cami, son Seddatlı Sultanı Şahan Şah tarafından yaptırılmıştır. Tahrip edilmiş olan caminin minaresi yana devrilmiş olarak durmaktadır. Minare, Ani'yi konu edinen ilk gravürlerde yer alan çok yüksek ve sekizgen bir kuleymiş. Bütünlüğünü koruyan kısımları, yüksek kalitede taş işçiliğini ve içinde dönen merdiveni arz eder. Minarenin üzerindeki Farsça yazılmış kitabe, bin yüz doksan sekiz veyahut bin yüz doksan dokuz tarihlidir ve Ebul Muammeran Camii'nin önünde koyun ve deve satışını yasaklar. Güvercinli Kilise, Genç Kızlar Kilisesi. on ikinci ya da on üçüncü yüzyılda yapıldığı sanılan bu yapı, büyük surların dışında Arpaçay kenarında sarp bir kayalık üzerinde inşa edilmiştir.
Havariler Kilisesi, Kümbet Camii. Kars Kalesi'nin güneyinde, Kaleiçi mahallesinde bulunan Havariler Kilisesi'ni, eski gravürler surların hemen içerisinde göstermektedir. Günümüze iyi korunarak gelebilen, Selçuklu kümbetlerine benzemesinden ötürü Kümbet Camisi olarak isimlendirilmiştir. Bu yapıyı Bagrat Kralı Abbas ikinci Takvır Kars'ı başkent yaptığı sırada, dokuz yüz otuz iki ila dokuz yüz otuz yedi yılları arasında on iki Havari adına yaptırmıştır. Selçukluların Kars'ı ele geçirmesinden sonra bin altmış dört yılında camiye çevrilmiş, sonraki yıllarda yine kilise olarak kullanılmış, Osmanlı döneminde bin beş yüz yetmiş dokuz yılında yeniden camiye dönüştürülmüştür. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Ruslar tarafından Rum Ortodoks Kilisesi'ne çevrilmiş ve onarılmıştır. bin sekiz yüz doksan yılında da yanına bir çan kulesi yapılmıştır. Ancak bu kule bin dokuz yüz on sekiz yılında yıkılmıştır. Kars'ın bin dokuz yüz on sekizde Türklerin eline geçmesi ile yeniden camiye çevrilmiş, bin dokuz yüz on dokuzda Ermenilerin buraya hakim olması ile bu kez Ermeni Kilisesi'ne dönüştürülmüştür. Kars'ın bin dokuz yüz yirmide yeniden Türk egemenliğine geçmesi ile de bir kez daha cami olmuştur. Yapı bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yıllarında müze olarak kullanılmış, Kars Müzesi'nin yapılmasından sonra kilise kendi haline terk edilmiş ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yeniden cami olarak kullanılmaya başlanmıştır. Yapının günümüze gelen bir kitabesi bulunmamaktadır. Ortaçağ araştırmacıları bu yapıdan katedral olarak söz etmektedirler. Havariler ismi ilk defa on bir. onuncu yüzyılda bu yapıya verilmiş olup, bunun da nedeni kubbe altında bulunan on iki havari figüründen ötürüdür. Yapı dört yapraklı yonca ve haç planının birbirine karışması ile oluşan bir plan düzenindedir. İç mekanını örten merkezi kubbe, kare planlı bir nef görünümündedir. Kare plandan kubbe yuvarlağına karenin her köşesinden çıkan köşe kemerleri ile geçilmektedir.
Apsid dört cephelidir.
Yapımında düzgün taş bloklar ve moloz taş kullanılmıştır.
İç mekan on
iki pencere ve apsisin kuzey ve güney apsislerle birleşen duvarlarında bulunan pencerelerle aydınlatılmıştır. Ayrıca yapının güney ve doğu apsislerini birleştiren duvarlarda da yuvarlak mazgal pencereler bulunmaktadır.
Apsidin yanlarında küçük
Odalar bulunmaktadır.
Bu bölümde Rus mimarlarının yaptığı bazı eklemeler vardır ve bunlar yapının bütününü bozmuştur. İç mekandaki on iki gömme sütun, on iki kemerle bir dizi oluşturmaktadır. Bu sütunların gövdeleri sarmal süsler, kemerler ve kordonlarla çevrelenmiş, palmet motifleri de onları tamamlamıştır. Buradaki her çift sütunun üzerinde bulunan kemer kıvrımlarında ayakta duran insan figürleri kabartma halinde görülmektedir. Batı girişinin üzerindeki figür diğerlerinden ayrılmakta ve kuşlarla şekillendirilmiştir. Ayrıca burada yılan motiflerine de yer verilmiştir. Keçel Kilisesi, Aziz Pirkiç Kilisesi. bin otuz dört bin otuz altı yıllarında Gregor'un torunu Abu Gremrizent Daklavini'nin oğlu tarafından yaptırılmıştır. bin yüz yetmiş üç yılında Papaz Tridit tarafından onarılmış, bin iki yüz doksan bir yılında ana yapıya bir çan kulesi eklenmiş, bin üç yüz kırk iki yılında kubbe onarılmıştır.
Halen yıldırım çarpması sonucu bina yarı yarıya yıkık durumdadır. Kemserakanlı Kilise. dokuz yüz yirmi iki yılında inşa edilen bu kilisenin halen üzerinde ilkel insan motifleri bulunan tek duvarı kalmıştır. Kız Kalesi. Ani'nin en güney ucunda arazi, hemen hemen arpaçay ile çevrilmiş bir buruna daralır ve neredeyse dimdik uçurumlarla korunur. Bu burnun düz tepesi bir zamanlar ayrı bir takviyeli duvarla çevriliymiş. Burası, Ani'nin terk edilen son yerlerinden biri olabilir. Buradaki evlerin temelleri, şehrin diğer kısımlarınınkinden daha iyi muhafaza edilmiştir. Bugün, Türkçe adıyla, Kız Kalesi olarak bilinir. Bilinen tek Ermenice adının anlamı da aynıdır. Zirveye, uçurumun her yanından dolanan zorlu yollardan ulaşılır. Arpaçay'a nazır taraftaki patika muhtemelen asıl yoldu, çünkü bugün harabe durumda bir kapı ile korunmuştur. Menucer Camii. bin yetmiş iki yılında Seddatoğullarından Ebu Süca Manucer tarafından yaptırılan cami, Selçukluların Anadolu'da inşa ettikleri ilk cami olarak dikkat çekmektedir. Tavanlarında mozaik görünümlü renkli taşlar ve zengin motifli geometrik süslemeleriyle, Anadolu Selçuklu eserlerinin en güzel örneklerindendir. Meryem Ana Katedrali, Fethiye Camii. Katedralin Ani kent merkezinde yapımına bin on yılında ikinci. Sembat zamanında başlanılmış olup, birinci Gacik döneminde bitirilmiştir. bin altmış dört yılında Alparslan'ın Ani'yi fethiyle birlikte bir süre cami olarak kullanılmıştır. bin üç yüz on dokuz yılında depremden hasar görmüş ve Mimar Tridot tarafından onarılmıştır. Halen bu yapı Ani'de bulunan en iyi korunmuş yapılar arasındadır. Şirli Kilise, Aziz Gregor Kilisesi. bin iki yüz on beş yılında Şeddatlı Sultanlığı himayesindeki azınlıkların isteği üzerine Tigran tarafından yaptırılmıştır. Kubbesinin iç kısmındaki süslemelerle dikkat çeken ana yapının büyük kısmı tahrip olmuştur. Surp Pırciç, Halaskar Keseli Kilise, Kilisesi. Kars Arpaçay ilçesinde Ani'de bulunan kiliseyi Strigauski bin otuz beş bin otuz altı yıllarında Bagratlılardan Abulgarib döneminde yapıldığı ve Hazreti İsa'nın adına yapıldığını belirtmiştir. Kilise on dokuz köşeli, poligonal bir plan düzeninde olup, içerisi nişlere bölünmüştür. İbadet mekanını örten kubbe yüksek bir kasnak üzerine oturmuştur. Ayrıca bu kasnak kilisenin duvarları ile niş kemerlerini köşelere bağlayan sütunlar üzerine oturtulmuştur. Bu kilise de Ani'deki diğer yapılarda olduğu gibi oldukça hareketli bir cephe görünümüne sahiptir.
Dış cephesinde yuvarlak çift sütunların taşıdığı sağır kemerler kilisenin tüm yüzeyini çepeçevre dolaşmaktadır.
De yarım
Böylece kilisenin dış cephesi oldukça gösterişli bir konuma getirilmiştir. Kilise bin yetmiş üç yılında Papaz Tridit tarafından onarılmış, bin iki yüz doksan bir yılında yapıya bir çan kulesi eklenmiş, bin üç yüz kırk iki yılında da kilise Atabekler tarafından tümüyle onarılmıştır. Bu kilise bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yıldırım düşmesi sonucunda yıkılmış olup günümüzde harap durumdadır. Tekor Kilisesi. beşinci yüzyıl kilisesinin bugünkü fakir kalıntıları, önceden Tekor olarak bilinen Digor köyüne bakan bir yamaçtadır. bin dokuz yüz on iki yılına kadar sağlam kalan yapı, bu yılda bir depremle yerle bir olmuştur. Kubbesi çökmüş, çatısının çoğu ve güney cephesinin epey bir kısmı yıkılmıştır.
Bazı kitaplarda, tarihler değişiklik gösterir, bin dokuz yüz otuz altıdaki başka bir depremse binada, bilinmeyen bir miktar hasar meydana getirmiştir. Kalıntıların şimdiki durumu, yani, beton yapının sadece kısmen var olması, bunların kaplama taşlarının tamamen sökülmüş olması, doğadan ziyade insanın işidir. Kuzey girişinin lento, üst eşiği, sundaki yazıtta, yapıdan Aziz Sargis'in bu şehitliği, diye bahsedilirmiş ve Prens Sahak Kamsarakan tarafından yaptırılıp Patrik Yohan Mandakuni tarafından takdis edildiği yazılırmış. Bu kişilerin bahsi, kilisenin yapımını dört yüz seksenli yıllara götürür. Bu yazı, bilinen en eski Ermenice yazıydı ve alışılmadık bir şekilde aşağıdan yukarıya yazılmıştır. Bina, Kutsal Teslis Kilisesi, Church of the Holy Trinity, olarak bilindiği zamanda Bagratidler tarafından onarılmıştır. Tigran Honents mezarı. Abuamrents Aziz Krikor Şapeli'nin karşısındaki sarp kayalıklara kesilmiş, tüccar Tigran Honents'in hayattayken, mezarını barındırması için yaptırdığı şapel vardır. Bu şapelin çoğu çok eskiden yıkılmış, ancak bir kısmı, freskleriyle birlikte, günümüze ulaşmıştır. Vadiden aşağı, bir büyük mağaralar kompleksi vardır. Muhtemelen manastırdı ve birkaç kat üzerinde odalardan oluşmuştur. Bu mağaraların büyük kısmı, bin dokuz yüz seksen dokuz depreminde çökmüştür. Ne var ki, Tigran Honents'in mezarı, bu yıkımdan etkilenmemiştir. Yeraltı şehri mağaraları. Ani tarifleri, yeraltı şehri, kaya şehir ya da saklı kentten sıkça bahseder. Ani etrafındaki kayalık uçurumlar, altta yumuşak tüf, üstte sert bazalt oluşumlarıdır, bu da oda kazmak için idealdir. Bu odaların çeşitli işlevi varmış. Bazısı mezar, diğeri depo, başkası güvercinlik, başkaları ev, daha da başkası dini yapılarmış. Bazen de, iç merdivenlerle bağlanmış birkaç katlılarmış. Çoğu, tamamen taşa oyulmuştur, ama birçoğunun moloz taş veyahut ahşap ön yüzü de varmış. Ani'yi çevreleyen uçurumlara dağılmışlardır ama özellikle şehrin batı yanından geçen Alaca Vadisi'nin her iki tarafına kümelenmişlerdir. Burası, eski Sakatsadzor yani, Çiçek Bahçeleri, Vadisi'dir. Mağaralar, bin dokuz yüz on beşte Rus arkeologları tarafından incelenmiştir. Ruslar, aralarında otuz kilise, sekiz grup mezarlık ve on altı güvercinliğinde bulunduğu yaklaşık beş yüz birim incelemiştir. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.